İHA'mız 4 motorlu bir yapıdan oluşmaktadır. Yaklaşık 5 kilo ağırlığında bir yükü kendi ağırlığıyla birlikte, yani toplamda 5 kilo, yani yaklaşık 3 kilo bir faydalı yük taşıma kapasitesi var. Bu kapasitesiyle birlikte yaklaşık saniyede 20 metre hıza kadar çıkabilen bir drone yaptık. Bunu da işte şeye çevirirsek yaklaşık 70-80 kilometre hızda saatte gidebilen bir drone oldu. Biz Sivas Bilişim İHA takımı olarak bu İHA'mızı da daha ileriye taşımak istiyoruz, geliştirmek istiyoruz. İşte mesela neler yapabilir? İşte savunma sanayisinde kullanılabilir. Örnek verirsek işte sınırda devriye gezen askerlere veya orada nöbet tutan askerlere mühimmat taşıyabilir. Yani bizim burada amacımız aslında savunma sanayine bir fikir oluşturmak bundan sonraki projemiz. İşte çeşitli eklentiler yaparak, elektronik aksamlarının değiştirilerek, sensörler eklenerek mühimmat taşıyan bir savunma sanayine işine yarayacak bir drone yapmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki amacımız bu. Drone bu yuvarlak içerisine geldiği zaman istersen şurasına gelsin.
Şimdi İHA'mız görüntü işleme ve kendi uçuş kartımızı yapmak için tabii ki desteklere ihtiyacımız var. Destekler geldiği zaman da drone'umuzun özelliklerini daha da üst kademeye çıkartmayı düşünüyoruz. Mesela görüntü işleme ve kendi uçuş yazılım kartımızı yaptığımızda savunma sanayisinde daha hızlı sürü İHA dediğimiz bir bölümde drone'umuzu çoğaltmayı düşünüyoruz. Tabii bunu savunma sanayisindeki yararları ne? Böyle sınır keşiflerinde filan insan kullanımından daha az, yani kaybımızdan daha az olacağından sürü İHA'nın desteği daha fazla olacaktır.
Parametre listesi var. Bu parametre listesinde
Bu drone'u kendi yaptığımız küçük bir atölyede geliştirdik. Bize daha çok teknolojik anlamda destek verilirse biz bunların daha da ilerisine gideriz. Sadece biz değil, bizim arkamızdan gelen daha küçük kardeşlerimiz de ayrıca bu sanayide gelişebilir ve ülkemize destek olabilirler.